Bu sadece çok az zaman alacak. Ondan sonra eşin bu kağıtları imzalayacak. Sonra da evliliğiniz yasal olarak sona erecek. Ve seni eşim yapmama kimse engel olamaz. Abi, bunlar senin boşanma belgelerin. Onları imzalayabilir ve kendini bu evlilikten kurtarabilirsin.
Hayır yapma. Akşat, yapmak üzere olduğun şeyin ne olduğunu bilmiyorsun.
Ben ne yaptığımı biliyorum anne.
Hayır. Yapma Akşat.
İşte burada. Kağıtları sen de imzala. Bizi birbirimize bağlayan bu istenmeyen bağlılıktan nihayet kurtulacağız. İmzala.
İstediğin bu değil mi?
Evet. İstediğim bu.
İşte imzaladım. Artık özgürsün. Artık aramızda hiçbir bağ kalmadı. Bunun için tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Ama hemen değil. Sanıkların da imzalaması gerekiyor. Angat. Ya bir saniye.
Bekle abi. Bende kalem var.
Abla, umarım şüphelerin son bulmuştur. İkisi de. Kağıtları imzaladılar.
İmzaladım.
Teşekkür ederim Angat.
Sen nereye gidiyorsun?
Sana güvenip güvenmediğimi sormamış mıydın Akşat? Sana güvendiğim için bu benim cezam zaten. Bu evliliği bozmanın planımızın bir parçası olduğunu kabul ediyorum ama kağıtta yazanlar ve imzalar gerçek. Sana güvenmiştim. Sana güvendim ve imzaladım Akşat. Sorun değil. Aramızda hiçbir bağ kalmamışken neden burada kalayım ki öyleyse?
İmza. Ne imzası? Burada imza falan yok. Guddan orada değiller. Çünkü imzalamak için bu kalemi kullandım. Bu kalemle ne yazarsan yaz, 5 dakika içinde silinir. Sihirli görünmez mürekkep olarak bilinir. Yani teknik olarak hala benim eşimsin Bayan Guddan Akşat Cindal. Seninle biz hiç ayrılmadık. O yüzden lütfen sinirlenmeyi bırak, tamam mı?
Ben sandım ki...
Aramızdaki bağın bittiğini mi sandın? Buna inancın yok değil mi? Bunu boynuna takmış olmak için takmadım Guddan. Takmış olduğum bu siyah iplik sana verdiğim sözü simgeliyor Guddan. Seninle olan bu bağı asla bozamam.
Bunun yanlış olduğunu nasıl söylersin? Aramızda asla bir bağ olmadı, olamaz da. Eşim gibi davranmayı bırak artık lütfen. Anla beni.
Vay canına. İkinizin de harika oyuncular olduğunu itiraf etmeliyim. Doğrusu ikinizin de ayrılmış rolü yapma şekline hayran kaldım. Artık oyunculuğu bırakabilirsiniz. Nedenini bilmek ister misin? Çünkü tüm konuşmalarınıza kulak misafiri oldum. Şimdi gidip o deli kardeşine tüm duyduklarımı aktaracağım. Bütün bildiklerimi ona söyleyeceğim. Onun başı dönecek. Sen de çok şaşıracaksın. Kurduğunuz bu harika oyun hemen şu anda sona eriyor.
Dur bekle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.